Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Hava Kuvvetleri, İran'a yönelik olası bir saldırıyı simüle eden ortak tatbikat gerçekleştirdi. Haberde, tatbikat, İran'a yönelik bir saldırı üzerinde çalışmak için tasarlandığı ifadeleri kullanıldı. İsrail Hava Kuvvetleri'nin Gazze Şeridi ve Lübnan'daki saldırılarla meşgul olması nedeniyle altı ay önce tüm tatbikatları askıya aldığı ancak Tahran'ın tehditleri gölgesinde tatbikatlara yakın zamanda yeniden başladığı kaydedildi. İsrail, İran'ın Şam'daki büyükelçilik yerleşkesinde yer alan konsolosluk binasına bir Nisan'da hava saldırısı düzenlemiş, saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan ikisi general rütbesinde toplam yedi İranlı yetkili ölmüştü. Saldırıya hızlıca misillemede bulunacağını duyuran İran, olaydan A B D'yi de sorumlu tutmuştu. İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz, on Nisan'da X platformundan yaptığı paylaşımda, İran topraklarından İsrail'e saldırı düzenlenmesi halinde İran'ı hedef alacaklarını kaydetmişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da yine on Nisan'daki açıklamasında, olası bir İran tehdidine karşı İsrail'e sarsılmaz şekilde destek vermeye devam edeceklerini belirtmişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken de bugün İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde, İran ile onun bölgedeki vekil örgütlerinin tehditleri karşısında İsrail'e tam destek verdiklerini ve Tel Aviv'in yanında olduklarını iletmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nden yayın yapan Axios internet sitesinin iki İsrailli yetkiliye dayandırdığı haberinde, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanı General Michael Eric Kurilla'nın, İran'ın İsrail'e yönelik saldırı tehditlerini ele almak için bugün İsrail'i ziyaret edeceği belirtilmişti. İsrail Savaş Kabinesi'nin de Hamas'ta ateşkes ve esir takası ile İran'ın olası misilleme saldırısı gündemiyle bugün yerel saatte on dokuz otuzda toplanacağı bildirilmişti.